İlk kez otuz dört yıl önce gençlik heyecanı ve biraz da cesaretiyle Türkiye'ye gelen Branning, acaba Türkiye'de insanlarla nasıl iletişim kurdu dersiniz? O zamanlar Anadolu'da yabancı dil bilen insan sayısının neredeyse yok denecek kadar az olduğunu düşünürsek bu hiç de kolay olmamış olsa gerek.
How did you communicate with people?
Peki insanlarla nasıl iletişim kurdunuz? bin dokuz yüz yetmiş sekizde ilk gidişinizden bahsediyorum.
I'm talking about in nineteen seventy
bin dokuz yüz yetmiş
And
and now in
Ve tabii
sekiz, evet.
two thousand eleven.
şimdi iki bin on birde.
how did I communicate?
Nasıl iletişim kurdum?
It didn't matter back then. You, it didn't,
Body language?
Beden dili mi?
it, body language, it didn't communicate.
Evet, beden dili.
Uh, I had to, people would offer you a tea.
Aslında çok iletişim kurmuyorduk.
You sit down, you would smile at somebody.
İnsanlar çay ikram ettiklerinde oturur ve birkaç kişiye gülümserdiniz.
Uh, an old lady would come ahead and hand me a cushion to sit on.
Yaşlıca bir bayan çıkıp gelir ve bana üzerine oturabileceğim bir minder getirirdi.
You didn't have to have a long discussion about why she was doing this.
Neden bunu yaptığı konusunda uzun bir konuşma yapmak zorunda değildik.
You just did it. And the Turks are so giving.
Sadece bunu yapardık. Türkler oldukça hoşgörülü insanlar.
They are so, I, I, I related to the book, they are so encouraging.
Kitabımda da bahsettim. Üç kelimeyi bir araya getiremeseniz veya cümleleriniz yarım yamalak bile olsa sizi cesaretlendirirler.
Even if you can't get three words out, or if your sentence is so mangled, sometimes like you can see, you know, by the look in their eyes that they're not understanding what you're saying.
Bazen söylediklerinizi anlamadıklarını bakışlarından anlarsınız. Fakat buna rağmen cesaretinizi kırmamak için ne söylemek istediğinizi tamamen anlıyormuş gibi başlarını sallarlar.
They, you know, they, they encourage you to, to, to get it out, and, and they'll nod their head as if they're totally understanding what you want to say.
Dolayısıyla siz hiçbir zaman kendinizi kötü hissetmezsiniz.
So you never feel ill, ill at, ill at ease, and you, you just continue, and little by little.
İçiniz hep rahat olur.
Biraz beden dili, biraz da göz iletişimiyle zor da olsa insanlarla anlaşmayı başaran Branning, artık yavaş yavaş Türkçenin inceliklerini de öğrenmeye başlamış.
Oo, estağfurullah, estağfurullah.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Kültürümüzden dilimize yerleşmiş terminoloji, önceleri kendisini zorlasa da zamanla alışmış ve çok sevmiş Türkçeyi. En kolay öğrendiği kelimelerse abla ve teyze olmuş.
I did learn very quickly what an abla was, and I learned very quickly what a teyze was.
Abla kelimesinin ne demek olduğunu çok çabuk öğrendim. Teyzenin de aynı şekilde.
And I knew the first time that somebody had abla'd
Bana ilk kez biri abla diye seslendiğinde bunun yaşlandığım anlamına geldiğini biliyordum.
that I was getting older. It, it was, it was a, it was a difficult moment for me because all of a sudden I thought, oh, I'm now,
Bu benim için zor bir andı. Çünkü ansızın böyle yarı saygı ifade eden bir sıfatı kazanmıştım ve artık çocuk değildim.
I have earned this semi-respectful title. I'm not a kid anymore. Um,
Gerçi halen teyze diyen olmadı ama o gün geldiğinde sanırım biraz üzüleceğim.
but, but now I realize that abla is more, people call me abla, and I like it because it means sister.
Şu anda bana abla diyorlar ve bu hoşuma gidiyor. Çünkü abla kız kardeş demek.
So you look at
Yani beni kardeşleri gibi görüyorlar.
me, that's a very sweet thing.
Bu çok hoş, çok güzel bir şey.
That's a very nice thing. I like that. So when somebody calls me abla now, I don't see what I originally thought.
Bunu seviyorum. Türk kültürünü bugün daha iyi tanıyorum.
I know Turkish culture now better.
That abla is a very um,
Dolayısıyla artık biri bana abla dediğinde bunun o kişinin yakın dairesine dahil olduğumun samimi, saygı dolu bir yolu olduğunu biliyorum.
respectful, at the same time, intimate way of drawing into the person's circle.
Benden ailenin bir parçası olmamı istiyorsun ve bana abla diyorsun.
You want me to be and you're calling me abla.
Bu çok güzel bir şey.
That's very nice.
Bu yüzden bunu seviyorum.
Kısa bir Türkçe pratiğe ne dersiniz?
Okay.
Olur.
Gelin o zaman ilk öğrendiğiniz Türkçe kelimelerden bahsedelim ve Kadriye ablayla ilgili konuşalım.
My writer friend um,
Bir gün yazar arkadaşım Muhsin İlyas Subaşı geldi ve bana Katharine ne demek diye sordu.
came to me one day and the story, and he said, "What, what does Catherine mean?" And I said, "Well, I don't."
Şey, sadece bir isim dedim.
Because you don't know what
İsminin ne anlama geldiğini bilmiyor musun dedi.
No.
Hayır dedim ve o anda meseleye uyandım.
And all
Kafamı toparladım ve tabii siz Türkler hepiniz her birinin bir anlamı olan en şiirsel ve güzel isimlere sahipsiniz dedim.
set something off in my mind. And I said, but of course, the Turks all have the most beautiful name. So he said to me, this Catherine, it's got to stop.
Dolayısıyla bu Katharine işine bir son vermemiz lazım.
It's too hard to pronounce. Um, I'm going to give you a Turkish name.
Telaffuzu çok zor. Ben sana bir Türk ismi vereceğim dedi. O günden itibaren senin ismin Kadriye olsun dedi.
From today on, your name is Kadriye. And it's apparently very old-fashioned.
Kadriye'nin ne demek olduğunu bilmiyordum ve anladığım kadarıyla da eski moda bir isimdi.
That's okay. He says it's very similar to your name, Kate, Kadriye, Catherine.
Fakat sorun değildi.
It's similar.
Ayrıca Kadriye ile Catherine'in ses olarak benzeştiğini, telaffuzunun Türkler açısından çok daha kolay olacağını, güzel bir anlamı olduğunu ve benim bu ismi güzel bir şekilde taşıyacağıma inandığını söyledi.
It'll be much easier for Turks to pronounce. And I like what it means. I think you wear it well. So I find touched that he thought I was part of an honorable person.
Elbette artık Kadriye'nin anlamını öğrenmeliydim.
But since I have started using that name, because now when I go to Turkey, I, I introduce myself.
Beni önemli ve saygıdeğer biri olarak görüyordu. Fakat o ismi kullanmaya başlamak, yani Türkiye'ye gittiğimde insanlara kendimi tanıtırken benim adım Kadriye demek gerçekten çok farklı bir şey oldu.
I say, my name is Kadriye. It's a completely different thing. When I use it now and I introduce myself, it's, it's another one other step towards uh, a bond.
Fakat o ismi kullanarak kendimi Türklere tanıtma işine gelince bunun kurulan bir bağa doğru atılan bir diğer adım olduğunu görüyorum.
Because they say, this woman obviously this have this name means that she understands culture.
Çünkü insanlar bu kadın bu ismi kullandığına göre anlaşılan bizim kültürümüze yakın diye düşünüyorlar. Sonra neden bu ismi kullandığımı, babamın Türk olup olmadığını soruyorlar.
So um, it's just one more step to becoming Kadriye Abla.
Dolayısıyla bu Kadriye abla olmaya doğru atılmış bir başka adım oldu.
Türkçeyi konuşabildiğini bize ilk karşılamasında gösteren Branning'e sohbetimizin bir bölümünü Türkçe gerçekleştirmek istediğimizi söylüyoruz.
Gidebiliriz.
Gidebilir miyiz? Buyurun gidelim. Hangi takımı tutuyorsunuz Katharine?
Galatasaray.
Şimdi biraz Türkçe konuşalım, olur mu?
Ay ay.
Olur mu?
Olur.
Sadece bir iki dakika.
Tamam.
Birkaç soru soracağım. Mesela en çok beğendiğiniz Türk yemeği hangisi?
Ha, ızgara köfte.
Öyle mi?
Evet, çok severim.
Izgara köfte.
Izgara köfte. Sade.
Mantı falan, dolma.
Mantı, hmm, ızgara köfte.
Izgara köfte.
Evet.
Hangi takımı tutuyorsunuz Katharine?
Galatasaray.
Oh.
Galatasaray.
Galatasaray.
Evet.
Peki Türkiye'de en çok hangi şehre gittiniz?
En çok.
En çok.
İstanbul normal.
Tokat mı, Sivas mı?
Tokat, Sivas, Konya. Konya.
Peki gitmediğiniz yerler var mı Türkiye'de hala?
Hayır.
Gitmediğiniz yer yok.
Her köşede.
En beğendiğiniz şarkı hangisi?
Ho! Um, modern şarkısı.
Hiç fark etmez. Modern, eski,
Muazzez Abacı.
Muazzez Abacı.
Aa, oui.
Çok nostaljik.
Evet ama güzel.
Çok güzel. Yani evet, bin dokuz yüz yetmiş sekizde de vardı.
Evet ama güzel.
Siz gittiğinizde çok güzel.
Ee, modern Mustafa Sandal.
Mustafa Sandal.
Evet, çok çok heyecanlı şarkıcı. Ee, evet, her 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 sabah koşarım, spor yapıyorum.
Her sabah koşuyorsunuz.
Evet, ee, evet, evet.
Kulaklıkları takıyorsunuz. Müzik dinlerken.
Muazzez, um, e, Musti, Musti.
Mustafa Sandal'ı dinliyorsunuz. Hangi şarkısı?
Araba.
Onun arabası var.
Araba.
<laughs>
Giderim, giderim.
Bugün Amerika'da Türkiye'nin ve Türk kültürünün gönüllü elçiliğini yapan Katharine Branning'in hikayesini anlattık ve kendi kültürümüzü ve ülkemizi Türk dostu bir yabancının ağzından dinledik. Batı Yakası yine gelecek hafta yeni konu ve konuklarla burada olacak. Programla ilgili yorum ve düşüncelerinizi bize iletebilirsiniz. Adresimiz e posta et batı yakası nokta t v. Ben Özge Övünsert. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.